Çocukluk yaşında geçirilen enfeksiyonlar, özellikle boğaz enfeksiyonları tedavi edilmez, yeterli ve uygun dozda antibiyotikle tedavi edilmez ise 20'li 30'lu yaşlarda maalesef kalp kapak hastalığı olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle bu konuda ebeveynlerin çok önemli bir görevi var. O çocukların doktora götürülüp uygun doz ve yeterli sürede antibiyotik almaları bunu önlüyor. Ancak eğer tedavi almazlar ise, istirahat etmezler ise basit bir eklem ağrısı olarak geçiştirilen bu boğaz enfeksiyonları sonrasında bir kapak hastalığı olarak ortaya çıkıyor. Sıklıkla askere giderken rastlanıyor kapakta bir kaçak olduğu, ama 40'lı 50'li yaşlarda bizim karşımıza kapak ameliyatı olması gereken, mitral kapak ameliyatı olması gereken bir hasta olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuda ebeveynlere çok büyük rol bir görev düşüyor. Mutlaka boğaz enfeksiyonlarını asla ve asla, özellikle eklem ağrısıyla olan boğaz ağrılarında mutlaka doktora götürüp uygun dozda antibiyotik kullanılmalı. Son günlerde özellikle gençler, 16-25 yaş arası gençler aşı olduktan sonra, aşı sonrası mRNA aşıları, gençlerde aşı oldum, kalbimde olumsuz bir şey var mı paniği, bu basit semptomlarla, basit şikayetlerle hastaların, gençlerin acile başvurmasına neden oluyor. Ama bilmemiz gereken bir şey var. Covid aşısı miyokardite karşı da bizi koruyor. Çünkü Covid aşısı sonrası miyokardit geçirme riski 50 binde bir. Çok çok düşük. Oysa ki Covid enfeksiyonu sonrası miyokardit gelişme riski 10 binde bir, bunların 5'te biri ölümcül oluyor. Covid aşısı sonrası benim kalbimde bir şey mi var diye giden insanların çoğu halsizlik, yorgunluk, kas ağrısı nedeniyle basit aşı semptomları, aşı şikayetleriyle gidiyorlar. Bu yanlış. Velev ki miyokardit saptanmışsa bile bu çok çok nadirdir. Hasta Covid geçiriyor olabilir. Başka bir virüsü, viral enfeksiyonlar, influenza, parainfluenza ile karşılaşmış ve onunla enfekte olmuş olabilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Covid aşısına bağlı miyokarditten ölüm riski de 1 milyonda bir. Belki uçak kazası geçirme riskine yakın bir risk. Basit aşı bulguları, halsizlik, kas ağrısı, güçsüzlükle lütfen acile başvurmayın. Acile başvurma nedeni olarak kalp kasınızda sorun olduğunun en önemli göstergesi nefes darlığı, ileri derecede halsizlik ve ritim bozukluğudur. Hasta bunu çarpıntı, kalp atışını duyma şeklinde ortaya çıkartıyor. O kendini gösteriyor ve böyle hissediyor. Yani kalbimin attığını hissediyorum diyor. Aslında siz sol tarafınıza yattığınız zaman kalbinizin sesini duyabilirsiniz. Ama hasta her pozisyonda güçlü bir şekilde kalbinin arttığını hissediyor ve bizim Hastanın çarpıntı diye tarif ettiği şey sıklıkla bizim kalpteki ritim düzensizliğidir. Ki miyokarditte ritim düzensizliği olabilir. Biz artık pandemi sonrası dönemdeyiz. Maskeler çıktı ve daha çok toplumsal birbirimize kaynaşıyoruz. Devam eden Covid riskini arttırıyor, bulaş riskini ve parainfluenza ve influenza dediğimiz viral, diğer aynı grup, aynı kökenden gelen viral enfeksiyonun da riskini arttırıyor. Viral enfeksiyonlar vücutta bağışıklık sistemini harekete geçiriyor ve aşırı anormal, aşırı yüksek düzeyde bir bağışıklık geliştiği zaman bu kalbi, kalp zarını, kalp kapakçığını da olumsuz etkileyebiliyor. Biz sıklıkla kalp yetmezliğiyle gelen ve bunun için hiçbir neden olmayan genç hastalarda ilk sorduğumuz soru şu oluyor. Yakın tarihte bir enfeksiyon geçirdiniz mi? Diğer enfeksiyonların, viral enfeksiyonlarında en az Covid kadar ki Covid'in de kalp kasında miyokardit diye tarif ettiğimiz iltihabi reaksiyonu yol açması mümkün ve bu miyokardit sonrası hastalarda tedavi edilmezse geri dönüşümsüz kalp yetmezliği şikayetleri olabilir. Çok basit birkaç örnek vereceğim. Covid'de özellikle 40 ile 50 yaşlarda geçirilen Covid'de miyokardit gelişebilir. Çok sık değil. 10 binde, 5 binde bir. Ancak Covid eğer bu miyokardit tespit edilmez ise nefes darlığı ve çarpıntı ve ritim problem bozukluğuyla seyreden miyokardit saptanmaz ise yayınlar maalesef %15-20 kadar ölümcül sonuçların ortaya çıktığını gösteriyor. Tabi buradan bu parainfluenza ve influenza için de geçerli. Bütün viral enfeksiyonlar, su çiçeği hepsinin miyokardit yapma riski var. Bunun bilincinde olup böyle bir problem, yani nefes darlığı ve ritim problemi ortaya çıktığı zaman mutlaka doktora başvurmalılar. Güzel olan şu, eğer vaktinde saptanır ve uygun tedaviyi görürlerse sonuç çok iyi, hastalar çok çabuk toparlıyorlar. Buradaki kritik konu panik yapmamaları, viral enfeksiyon sonrası nefes darlığı, çarpıntı, ritim bozukluğu diye tarif ediyoruz. Aşırı yorgunluk var ise doktora başvurmaları, %99'u istirahat ve bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlarla normale dönüyor.